Herkese merhaba, Öylesine Podcast'a hoş geldiniz. Ben Yağmur, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Okullar açıldı, ikinci dönem başladı. İlk haftanız nasıl geçti? Benimki çok yorucu ve hızlı geçti. Göz açıp kapayıncaya kadar pazartesiden cumaya geldik. Ve yarın pazartesi ikinci haftaya giriyoruz. Ben şimdiden çok <laughs> yoruldum. Ne zaman bitecek bu dönem? <laughs> Farkındaysanız sürekli okulun bitmesini bekliyorum ama okul bittiği zaman çok üzüleceğim. Gerçekten sıkılacağım, okul ne zaman açılıyor diyeceğim. Okulun ilk günü çok mutlu bir şekilde okula gideceğim. İkinci günü gitmek istemeyeceğim ve haftanın bitmesini bekleyeceğim. Maalesef böyle bir kısır döngü var. Ben bunu her sene yaşıyorum. Benim gibi bunu yaşayan çok fazla insan var ve bunu bilmek bana huzur veriyor, beni mutlu ediyor. Bölümlerde çok kullandığım bir kelimeyi kullanarak konumuza geçmek istiyorum. Evet, bugünkü konumuz herkes bir şeylere yetişiyor, ben nereye geç kaldım? Ben bunu kendime çok soruyorum. Okuldan çıkıyorum, servisi beklemek için gidiyorum bir banka oturuyorum ve etrafıma bakıyorum. Biri dershaneye gidiyor, biri sporcu olmuş antrenmana yetişmeye çalışıyor. Birisinin projesi var, onu düşünüyor, onu konuşuyor, arkadaşlarına anlatıyor. Birileri geleceğini çoktan planlamış gibi. Sonra kendime bakıyorum ve şunu diyorum. Ben tam olarak nereye geç kaldım? Düşünüyorum. Planlı bir hayat yaşamaya çalışıyorum. Hobi edinmeye çalışıyorum. Olması gereken düzenli hayat kavramına uymaya çalışıyorum. Sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Kitap okuyorum. Hobi edindim kendime, keman çalıyorum. Podcast çekiyorum, sosyal aktivitelere katılmaya çalışıyorum. Arkadaş çevremi geniş tutmaya çalışıyorum. Ama yine de bir şeylere geç kalmış hissediyorum. Çünkü birileri geleceğini çoktan belirlemiş ve bunun için çok büyük adımlar atıyor. Biri müzisyen olmak istemiş, şan dersi alıyor. İşte müzik için ne gerekir tam bilmiyorum. Yani mesela konservatuar okuyacak, piyano gerekli diye biliyorum ama tam emin değilim. İşte piyano dersi alıyor, keman dersi alıyor, şan eğitimi alıyor. Yapması gereken her şeyi yapıyor. Biri doktor olmak istiyor, gece gündüz ders çalışıyor, deli gibi dershaneye gidiyor. Ben daha iki meslek arasında gelgit yapıyorum ki o da büyük ihtimalle sene olmak istediğim meslek değişecek. Birileri hayatına bir plan yapmış, bir çizgi çekmiş ve o çizgide adım adım, büyük adımlar atarak kararlı bir şekilde ilerliyor. Ne kadar mükemmel bir şey. Ve ben bunlara baktığım zaman daha ne olmak istediğime doğru düzgün karar verememişken geç kalmış hissediyorum. Bunu sadece ben değil, birçoğumuz yaşıyoruz. Ben kendi çevremde de bunu çok görüyorum. Hepimizde bir geç kalmışlık hissi var. Ben bir şeylere geç kaldım. Ben ders çalışmaya geç kaldım. Aslında ders çalışmaya geç kalmadık. Daha 9. sınıfız. 9. sınıf bitmek üzere ama neyse, ben ders çalışmaya geç kaldım. Ben bir hobi edinmeye geç kaldım. Ben yapmak istediğim şeylere geç kaldım. Bir şeylere sürekli geç kalıyoruz. Bence bunu düşünmemizin en büyük sebebi başkalarının hayatındaki kusurları gizleyip mükemmel bir hayat yaşıyormuş gibi göstermesi. Ben çok çalışıyorum. Ben Kendimi geliştiriyorum, ben deli gibi çalışıyorum, çok mutluyum, mükemmel bir sosyal çevrem var, tüm etkinliklere katılıyorum. Kimse de demiyor ki ben bugün hiçbir şey yapmadım ama yine de insanım. Kimse böyle demediği için, herkes kusursuzluğun mükemmel bir hayat yaşamak olduğunu düşündüğü için biz böyle düşünüyoruz. Sürekli bir şeylere geç kalmış hissediyoruz, bir şeyleri başaramamış hissediyoruz. Aslında geç kalmıyoruz. Sadece kendi zaman çizgimizi başkalarına göre ölçüyoruz. Ben bugün bir güzel sanatlar fakültesine gidip iyi bir ressam olmak istiyorsam ve biri doktor olmak istiyorsa onun çalıştığı dersle kendi çalıştığım dersimi kıyaslayamam. Çünkü ben ressam olmak istiyorsam eğer benim görsel sanatlarla ilgili yetenek sınavlarına girmem gerekiyor. Bunun için resim çizmem gerekiyor. Çok fazla resim çizmem gerekiyor. Kendimi geliştirmem gerekiyor. Ama onun böyle bir zorunluluğu yok. Onun yapması gereken tek şey çok iyi bir matematik yapmak, derslerini çok iyi tutmak. Ben sadece gitmek istediğim üniversite için üniversite sınavında alacağım puandan sorumluyum ve bunun için de ders çalışırım. Onun çalıştığı 8 saat onun gitmek istediği bölüm için gerekli. Ama benim için gerekli değil. Ben 2 saat çalışıp o 8 saat çalışınca bakıyoruz ve şöyle diyoruz. Ben geç kaldım, ben yetersizim. Aslında biz yetersiz değiliz. Sadece sürekli kendimizi birileriyle kıyaslıyoruz. Sadece biz değil. Ailemiz, arkadaşlarımız, herkes bizi veya kendisini başkalarıyla kıyaslıyor. Bir gün oturuyorsunuz ve aile üyelerinizden herhangi biri size gelip şunu diyor. Komşunun oğlu 90 almış, sen niye 70 aldın? Onun o derse bakış açısı farklı olabilir. O o dersi çok iyi yapıyor olabilir. Onun sayısal veya sözel zekası daha iyi olabilir. Senin ilgi alanın o ders olmayabilir. Başkalarına göre kıyaslandığımız zaman kendimizi geç kalmış hissediyoruz. İşte kuzenin günde 9 saat çalışıyor. Sen niye 2 saat çalışıyorsun? Kuzeninin 9 saatte çalışıp anlayamadığı şeyi sen 2 saatte çalışıp anlıyor olabilirsin. Bu yüzden kendini geç kalmış hissetmek zorunda değilsin. Çünkü sen geç kalmadın. Senin o konuyu anlaman için 2 saat çalışman yetiyor. Sana bu yeterli yani. 3. saat çalışsan en fazla konuyu daha iyi anlarsın, daha iyi pekiştirirsin ya da kendini daha çok yorarsın. Senin bir saatte çözdüğün matematik sorusu belki onun 3 saatte çözdüğü matematik sorusuna bedel değil. Ama onun çok fazla çalışıp verimsiz olması bir şey ifade etmiyor senin için. Çünkü o daha fazla çalışmış. Durum böyle olunca kendini yetersiz ve geç kalmış hissediyorsun. Bir de kendimizi olmayacak şeylere inandırıyoruz.
Diyoruz ki pazartesi hayatımı düzene sokuyorum. Pazartesi benim hayatımın yeni günü. Sonra pazartesi hiçbir şey olmuyor. O gece 3'te kurduğun sabah 6 alarmı çalıyor ve sen onu kapatıp uyumaya devam ediyorsun. Sonra salı günü oluyor ve diyorsun ki yarın başlarım. Sonra işte çarşamba zaten bitti. Hafta ortalandı. Perşembe moralim bozuk. Cuma neyse haftaya. Böyle böyle olmayacak ihtimallere kendimizi inandırıyoruz ki pazartesi hayatımın yeni günü deyip gerçekten pazartesi dönüm noktası olan insanlar varsa gerçekten onları tebrik ediyorum. Ki bu çok zor bir şey. Ben hiç yaşamadım. Düzenli aralıklarla pazartesi benim hayatımın yeni günü deyip sabah 6'ya alarm kurup o alarmı hiç duymadan uyumaya devam ediyorum. Ama dediğim gibi kendimi olmayacak ihtimallere inandırıyorum ve onlar olmayınca kendime şunu diyorum. Ben yetersizim. Ben bir şeylere geç kaldım. Aslında ben bir şeylere geç kalmadım. Kendi kapasitemin, kendi irademin, kendi yapabileceğim şeylerin farkında olmadığım için ve kendimi sürekli başkalarıyla kıyasladığım için, kendimi onların hayaline göre ölçtüğüm için, onların başarı durumuna göre, onların kendi zaman çizelgesine göre kendimi bir yerlere koymaya çalıştığım için böyle hissediyorumdur. Bilmiyorum. Aslında yetersiz hissetmek çok normal. Çok fazla hayatın içinde. Sadece biz yetersiz hissetmenin çok kötü bir şey olduğunu düşündüğümüz için biraz da kötü hissediyoruz. Aslında yetersiz hissetmek çok normal. Sen kendini bir konuda yetersiz hissettiğin zaman ve o konuda gelişmen gerektiğini düşündüğün zaman o konu üzerinden daha çok çalışırsın. Yanlışlarını ve doğrularını belirleyip ona göre yoluna devam edersin. Ya da kendini bir konuda yetersiz hissettiğinde o konu üzerine gerçekten çok durmaman gerektiğini, onun sana göre olmadığını fark edip yola devam edersin. Ama sürekli başkalarıyla kıyaslandığımız için kendimizi başkalarının akademik durumuna göre ya da sosyal ya da birçok farklı konuda kendimizi onlara göre kıyasladığımız için kendimizi yetersiz hissetmeyi kötü buluyoruz. Belki de sen de şu an bunu dinlerken ben de hiçbir şeye yetişemiyorum, ben de geç kaldım diyorsundur. Ama şunu bil, yalnız değilsin. Ben de öyle hissediyorum ama geç kalmış değiliz. Ki geç kalmış bile olsan herkesin start düdüğü farklı çalıyor. Bir başkası bir ay önceden en iyi olabileceğini düşündüğü mesleği seçtiğinde sen hala hangi mesleği seçsem diye düşünüyor olabilirsin. Bu çok normal. Zamanla kendimizi tanıyoruz. Kimse anne karnında sayısalcı veya sözelci olacağını seçemiyor. Kimse kendini bir günde tanımıyor. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler değişiyor. Bir deneyim kazanıyorsun ve kendini fark ediyorsun. Kendini geç kalmış hissetme. Kendini başkalarıyla kıyaslama. Çünkü sen kendini geç kalmış hissederken biri senin olduğun konuma bakarak ben geç kaldım diyecek. Umarım bu bölüm sana biraz da olsa iyi gelmiştir. Bir sonraki pazar günü görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal.